XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda. Ah! Ulan kafama bak balta düştü. Oğlum ben şu kılıç oyununa girince kafama bir şey atmayın ya. Anam bak çok acıyor. Oh, tamam. Tamam iyiyim. Ulan bak bana o mızrak atanı, kılıç fırlatanı, kafama baltayı sokanı bulacağım. İşim bitti.
Abi sakin ol ya.
Ahmetciğim nasıl sakin olayım? Bu düşmanları yok etmediğimiz sürece ben sakin olamam.
O zaman yok ederiz abi.
Eder miyiz lan Mehmet?
Ederiz abi.
Ulan sen var ya bak kralsın ha. Ispartalı ne yapıyorsun lan? Senin kalkanını geliştirelim mi?
Abi var ya bak çok fena olur ha. Beni geliştir, hepsini yok ederiz.
Vay çakal vay. Şimdi hanginiz geliştireyim söyleyeyim bakayım.
Beni geliştir beni.
Abi bırak bunları ya, beni geliştir. Benden iyisi mi var?
Ya ne diyor bunlar ya? Maden kazamıyoruz. Beni geliştir beni.
Oğlum bak bir sakin olun tamam. Zaten her savaştan sonra 2 puan geliyor. Şimdi bu 2 puanla ben adalete ve doğruluğa inanarak
Ulan kesin çok kötü bir şey olacak.
bu puanların hepsini Ispartalı'ya veriyorum.
Ya ama olmaz bırak kardeşim buna ya.
Bak bak hemen nasıl isyan çıkardılar çakallar. Şaka yaptım lan. Bir tane Ispartalı'ya bir tane madenciye vereceğim.
Oley be. Oley be kardeşim.
Bizim şu madencinin kazmasını bir geliştirelim bakalım. Bir tane verdim. Bak bak elinde artık böyle koyu böyle daha farklı bir kazma oldu. Beğendin mi lan?
Abi çok beğendim ya, var ya mükemmel. Hani bana, hani bana kardeşim hadi.
Tamam be Ispartalı dur. Senin de kalkanına bak şöyle geliştirelim. Artık metal ve etrafı böyle kırmızı ha, çok güzel oldu.
Oo çok beğendim, çok beğendim.
Seni çakal seni. Hazır mısınız lan?
Hazırız abi.
Hazırız abi. Hazırız abi. Hazırız abi.
O zaman başlayalım bakalım. Buradaki Magikil ülkesini alacağız. Oraları da ele geçireceğiz lan. Görecekler. Bak bak ne diyor.
Magikil. Bu toprakların hakimleri, piyadeleri sersemleten büyüleri ve buyruklarını yerine getirmeleri için minyonlar çağıran büyüler kullanan büyücülerdir. Magikil heykelini yıkın.
Anam büyücü mü lan bunlar? Bir de minyon falan çağırıyormuş bak. Yoksa ben sürekli bunları yok edeceğim ve yenileri mi gelecek? Anam çok kötü bu. Baya zor olacak ya. Hadi bakayım.
Başarır mıyız abi?
Başarırız madenci, başarırız, rahat ol. Şöyle biraz daha madenci basalım bakalım, güzel. Madenci önemli. Çalışın. Altın gerekiyor, altın.
Tamamdır abi.
Aferin, güzel güzel, bakayım karşıya. Oo karşıya bak, onların da bir sürü madencisi var. Bir de bunların heykeli büyücü heykeli.
Evet, ben yüce büyücü.
Oğlum var ya bak senin ağzını burnunu kıracağız, anladın mı? Ağzını burnunu kıracağız. Hiç şansın yok. Burayı terk et.
Gel ve gör o zaman.
Bak bak artiste bak. Madenciler çalışın lan, çalış. Altın gerekiyor bize, asker gerekiyor.
Çalışıyoruz be. Ne bağırıyorsun? <laughs>
Lan tamam tamam üzülme, şaka yaptım ya. Arkadaşlar bugün büyük bir gün. Bugün o karşıdaki büyücü köpekleri yok edeceğiz. Ahmetler gelin bakayım buraya oğlum. Bir tane Ispartalı basayım şöyle güzel güzel.
Geliyorum abi.
Hoş geldin Ahmet, ne yapıyorsun oğlum?
Ya abi ya, ne yapalım?
İş güç koşturuyoruz. Ha ha ha. Anladım ben, işim koşmak yani, savaşçıyım.
Aha bak bak. 1000 altınımız oldu ha, çok güzel. Şu iki tane daha basayım Ispartalı'ya, güzel. Bunlar çok güçlü.
Oo abi tabi ya, en güçlü benim burada.
Ne diyor lan bu? En güçlü Ahmetlerdir her zaman.
Oğlum tamam kavga etmeyin ya. Hepimiz burada güçlüyüz. Biz bir orduyuz. Ve bu karşıdaki büyücülerin ağzını burnunu kıracağız. Ama biraz da bak Mehmet basalım. Mehmet'e ayıp oluyor.
Ya adam ayıp oluyor diye okçu basıyor burada ya.
Anam karşıya bak.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya. Gel lan. Minyon çıkartıyorum bak. Piye.
Anam patlatıyor bak ne yapıyor.
Gelin lan buraya.
Lan ne oluyor bunlara? Ahmetler çabuk koşun oğlum. Bize bir sürü Ahmet lazım burada şu an. Bu neymiş böyle ya? Oğlum saldırın lan, saldırıya geçin hadi.
Saldırıyoruz abi.
Mehmet'i şişlemişler.
Saldırın oğlum hadi bakayım. Aslan parçaları be. Oğlum vurun heykele, iyice yok edin tamam mı heykeli?
Tamamdır abi, hallediyoruz.
Uyarı. Düşman takviye çağırdı.
Ne takvimi çağırdı? Gelsinler lan hadi bakayım. Oğlum çok fazla var lan bunlar lan. Bize bir sürü okçu lazım. Okçu çabuk saldırın oğlum. Mehmetler oklayın.
Okluyoruz abi.
Çok iyisiniz de çok kişi bunlar ya. Sürekli minyon çıkartıyor bunlar. Dedikleri doğruymuş, bu büyücüler çok tehlikeli. Bize bol bol okçu gerekiyor. Bunları oklamak için. Anam ne yapacağız?
İşiniz bitti lan. Anam tek başımayım burada, Alperen yardım et.
Ispartalı dikkatli ol oğlum bak. Oğlum bunlar çok güçlüler ya.
Tamam okçular iptal. Ahmet çıkarttım bir sürü. Sonsuz Ahmet basıyorum hadi.
Ahmetler gelin oğlum çabuk. Ulan çok zor bu ya. Madenciler kaçın oğlum geri.
Geçiyoruz abi tamam.
Güzel güzel aferin. Oğlum bak bunlar saldırıyor bizim heykelimize. Vurun şunlara çabuk. Saldırın oğlum Ahmetler hadi yardım edin. Oğlum nerede bizim Ahmetler?
Geliyoruz lan. Al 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 al.
Of çok iyisiniz be oğlum, çok iyisiniz işte bu. Hadi saldır oğlum. Saldırı defans. Çok iyisiniz. Hadi Ahmetler başarabilirsiniz bunu. Bunlar çok kişiler ama ya.
He he yendik bunları.
Ne? Yenildim mi? Ama bu nasıl olur ya? Cidden yani bizi yendiler.
Şimdi intikam vakti. Hadi bakalım bir daha.
Çabuk.
Bir sürü madenci. Bu büyücüler neymiş böyle ya? Ne kadar zormuş bunları yenmek. Ama ben taktiği çözdüm bak. Ispartalı var ya bunların ağzını burnunu kırıyor. Ispartalı'yı yok edemiyorlar. Bize bol bol madenci gerek. Bu madencilerin getirdiği altınlarla bir sürü Ispartalı basacağız. Ve o Ispartalılar var ya bunların ağzını burnunu kıracak. Çok fena yapacaklar. Görecekler o çakal büyücüler. Bak bak şu tiplere bak, maden yapıyorlar orada.
Ne var kardeşim ya? Ön tarafına git. Git lan.
Gitmeyeceğim lan, ne olacak ha?
Bak çağırırız ha büyücüleri.
Bak bak tiplere bak. Çağırın lan büyücüleri, ne olacak sanki? Çılgına bak. Anam çok madenci bastık galiba ya. Manyaklara bak. Neyse ben bol bol Spartalı basayım da. Bizim manyak madenciler burada bak altın kazmaya çalışıyorlar.
Kardeşim buraya madenci yollama demedik mi lan?
Yo demediniz.
Tamam o zaman yollama. Bak şimdi dedim. Oldu mu ha?
Evet oldu yani, ne var, tamam oldu, kabul.
Manyağa bak ya. Şimdi bizim Ispartalılarımız biriksin bakalım şöyle güzel güzel. Sonra hepsini yok edeceğiz var ya. Değil mi Ispartalılar?
Evet abi.
Anam geliyor bunlar lan. Bu ne böyle?
Saldırın lan anam uçtuk.
Atarım bak bombayı kafanıza ha.
Ama bize bomba atıyor bunlar, manyak ya. Spartalılar yok edin oğlum şunları ya. Ağızlarına burunlarını kırın bakayım. Bomba atıyorlar manyaklara bak. Bize acilen okçu lazım şu an. Spartalılar dayanamıyorlar bunlara karşı. Ha kaçıyorlar bak.
Kaçın lan kaçın.
Ya kaçarsınız öyle çılgın manyaklar sizi. Ispartalılara karşı şansınız yok.
Saldırın lan saldırın.
Çok iyisiniz.
Anam çok güçlü bunlar.
Hop çok iyi ya.
Bu ne lan böyle? Güzel güzel, gayet iyi. Şimdi Ispartalılar defansta kalın oğlum.
Tamamdır abi. Au.
Siz önde koruyacaksınız ve arkada Mehmetler ok atacaklar. Taktik bundan sonra bu, tamam mı?
Tamamdır abi.
İşte budur be. Şimdi hadi bakalım. 50 kişilik yer sınırımızın 49'u doldu artık. Bir tane daha Mehmet basıyorum ve artık saldırabiliriz. Hazır mısınız oğlum?
Hazırız. Au au. Bak şınav çekiyoruz burada.
Bak bak manyaklar, bak şınav çekiyorlar. Saldırın lan hadi bakayım. Karşı yok edin.
Allah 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 Allah.
Al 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 al.
Çok iyisiniz oğlum.
Ha, ne yapacağız? Kaçın kaçın.
<laughs> Bak bak nasıl kaçıyorlar. Oğlum çok iyisiniz, hadi bakalım. Bir sürü okçumuz var ya şu an var ya. Bize karşı şansları resmen yok.
Uyarı, düşman takviye çağırdı.
Amca konuşma oradan ya, manyak manyak konuşuyor bak bak. Okçular oklayın oğlum bol bol. Bol bol ok atın bak, bol bol.
Atıyoruz abi.
Çok iyisiniz bak, şu an şansları yok ya. O kadar çok güçlü ki şu an bizim Ispartalılar ve okçular. Ağızlarını burunlarını kırıyorlar bunların. Dayanamazlar, şansları bile yok. Biz şu an resmen fazla güçlüyüz artık. Hiç şansları yok.
Abi ölüyoruz, hayır.
Dayanın oğlum, okçular ok atın bol bol oğlum, durmayın orada.
Atıyoruz abi, çok fazlalar.
Cidden bunlar çok fazla yani, bu neymiş böyle. Bak bol bol ok atın, bol bol.
Ulan biz ne yapıyoruz burada?
Tamam ok atıyorsunuz da daha hızlı atın böyle, vıt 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 hızlı atın böyle bır bır bır. Ben okçu olsam var ya hepsinin ağzını burnunu kırarım.
Atıyoruz abi.
Tamam çok iyisiniz bakalım. Oğlum çok büyücü var burada ya. Tamam geri kaçın, geri kaçın, acilen geri kaçın bak. Okçuları şu an kaybedemeyiz. Bu riski alamayız o yüzden, anladınız mı?
Anladık abi.
Hadi bakalım güzel. Bizim şu anda okçular yerlerini aldılar. Savunmada kalın oğlum hadi. Savunun bakayım.
Savunuyoruz abi.
Güzel güzel gayet iyi, hadi bakalım. Saldırın çocuklar. Hatta saldırıya geçin hadi bakayım. Başarabiliriz bunu. Sayılar çok fazla bunların ya. Bizim okçular resmen yetmiyor şu anda. Ne kadar zormuş bu. Hadi oğlum yok hadi bakayım. Oklayın şunları, oklayın bak. Sürekli minyon çıkartıyor bunlar. Oklayın hadi okçular. Her şey size bağlı. Çok iyi çok iyi okçular, hadi çok iyisiniz. Yeniyoruz. Saldırın. Of çok iyi be. Hadi Mehmet koşun oğlum.
Allah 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 Allah.
Ulan işte budur be, yendik var ya, yendik. Artık savunma şansları yok yani resmen. Çok fazla okçu var. Of direkt yok ediyorlar bak.
Koşun oğlum koşun. Hepsini yok edin.
Çok iyisin Ispartalı, saldır oğlum hadi. Durmayın bak, heykelin canı azıcık. Ah, yok olacağım, hayır. Ya ne oldu çakal? Seni manyak büyücü. Bize artistlik yapıyordun, ne oldu? Ağzını burnunu kırdık. Ama kabul ediyorum, bayağı zor bir savaştı. Ama gene de seni yok ettik. Hehehe. Çok iyi ya. Abi ne oluyor bakayım? Anam bir şeyin kilidi açılıyor. Oo, artık bizim oldu bu büyücüler ya. Bizim de artık böyle minyon çağıran büyücümüz olabilir. Ulan çok beğendim ha, süpermiş. Hoş geldin büyücü reis.
Hoş buldum evladım.
Sen bayağı güçlüsün lan, çok beğendim. Aramıza hoş geldin ya. İyi ki bıraktın bu manyak büyücüleri. Kralsın kral.
Eyvallah reis.
Ahmet nasıldı ama ya? Çok iyi yenmedik mi?
Evet abi ya, çok iyiydi ha. Yani beni savaşa sokmadın ama gene de bayağı güzeldi.
Evet evet. Burada Ispartalı'nın kalkanı gerekiyordu o yüzden. Değil mi Ispartalı?
Evet abi, ağızlarını burunlarını kırdık.
Cidden ya çok güzeldi. <laughs> Evet XO ailesi. Bayağı zor bir savaştı ama gene de o büyücüleri yendik. Ve artık büyücüler bizim oldu. Cidden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.